Merhaba, ben Alfa Çocuk. Yeniden başlıyoruz. Hadi geçelim. Anne, sana bir şey diyebilir miyim? Oğlum ne istiyorsun? Çabuk şey söyle. Sana bir şey mi dediler? Sana vurdular mı? Ne oldu? Yoksa önemli bir şey mi? Anne abartma, gözünü seveyim. Hadi savaşa gidiyoruz, gel. Ne savaşı? Oğlum delirdin mi sen? Ne savaşı, anlat bakayım. Okulda mı kavga ettiniz arkadaşlarınızla? Anne saçmalama gel. Ben madem bir de okulda okumuyorum zaten. Oğlum tamam da sana yakında okul kuracağız. Birinci sınıfa gideceksin sen yakında. Anne sus, beni sinir etme. Çeneni kapat. İşte savaşa gidiyoruz. Ne uzattım be. Hem ben on yaşındayım. Bir de ben birinci sınıfa gitmem. Dördüncü, beşinci sınıfa giderim. Hadi gel. Çeneni kapa yoksa sonun kötü olacak anne. Ulan ben senin annenim. Bana öyle bir şey demesin. <laughs> Neyse savaşa başlıyoruz. <laughs> Alfa Çocuk oğlumdan intikamımı alacağım. Oğlum olsa bile. Savaşta yaşananlar. Uf. Ya diğer evren bitti. Diğer evren daha güzeldi ya hem. Hem savaşsızdı. Ha? Arkadaşım, arkadaşım Alfa Çocuk. Ben Ebu Bekir Sıddık. Hatırladın mı? Aynı senin gibiydim. Diğer evren başka, bu evren başka. Artık ben bu evrende kimseyle arkadaşlık yapmam. Arkadaşım sen delirdin mi? Diğer evrende beynin, sağlığın aklımdaydı, iyiydi. Şimdi ne oldu ki sana? Annenle kavga mı ettiniz? Okulda mı kavga ettiniz birinci sınıfta? Bak işte birinci sınıf deme, val- vallahi yumruğu bir çakarım sana. Tamam tamam. Küstük. Zaten arkadaşlık olmak birisi değilsin ya. Senden böyle bir arkadaşlık olmaz. Aptal piç. Bir şeyler mırıldandı ama intikamımı alacağım. Kendisini öpücük sanıyor gerizekalı alfa çocuk ya. Ne güzel diğer evrende çok iyi kardeşlerdik. Kuzen gibiydik aynı. Oğlumun dediği gibi bu evren başka, diğer evren başka. Artık ben bu evren sıradan bir anne değilim. Ben de savaşın bir parçasıyım. <laughs> Diğer bölümde görüşmek üzere.